Çekiliş. Yayın sonu çekiliş. Kankam bak silah alıyorsun ama bak elim elim ağırdır benim. Ve bu yüz bit. Dağıtmıyorsam bile şu anda zorunda kaldım sanırım benim yüzümden. Allah Allah ya. Abonelere bak ya. Zorla zorla çekiliş yaptırıyorlar abi. Zorla çekiliş yaptırıyorlar. İnanılmaz. İnanılmaz. Yaparız abi, ayıp ediyor. Hello man. How you doing? Hello. Sayın Bey kardeşim geçmiş olsun. <laughs> Ses kasamadı var ya, ses kasamadı ya, o yüzden öldü. Ne sövüyordur? Ger- Gerçi sövse duyardık. Hello. Sayın abi. Sayın abi bize kızma abi. Sayın abi şans benden yana. Sayın abi. Abi nasıl gidiyor abi?
Ay çok çok kötüyüm ya. Ses yaptım. Ses yaptığım için ses kasamadı. <laughs> Sonra da öldü. Geldiğimi duymadı zaten fark ettiysen. Çok çok geç tepki verdi. <laughs> Oyunun her türlü imkanını kullanıyorum abi. Çok çok kötüyüm ya. Wow, A K'ye bak. Uuu. Baby. Kadar bunun yanına. Kadar A K bom bom. İyi. Kask kim vardı? Yapma ya. Abi kask ikiye durmayacağım çünkü seviye üç sete gideceğim direkt arabayla. Ge- e, geç kalmamam lazım. Ya gözümden kaçırdım. Woof! Şans benden yana dostum. Şansın kadar konuş. Ya aga be. Yapma ya. O, o M dört o, o A K ile oynayacaktım. Neyse win alalım. Win outfit yapıyorum. Bu win kombosu ya. Diğer türlü satış kombosuydu. Satışa meyilli combo, bu win kombosu ama. Değil mi o katan? Yelek temiz miydi ya? Ha, evet.
Oğlum ne lootladım be. Ne lootladık be. Bu arada ben niye burada duruyorum ki? Safe'le hiç alakası bile yok buranın. Şimdi şurada oynamam lazım. Oğlum ben de kafam döndü lan. İstemsizce kafamı döndürdüm ben de. Safe'in ortası pozisyon almak isteyen yok mu cidden peki? Olur. Ya bir şey soracağım chat. Bu e, P C U'lar, pardon U P S'ler benim kaç watt almam lazım ki elektrik gittiğinde mesela e, Böyle hani yayın bir saat daha devam etsin ya da yarım saat daha. Yarım saat daha devam etsin. Kaç almalıyım ki? İki yayın bilgisayarı. Yayın bilgisayarlarından bir tanesi yedi yüz elli watt. Monitör var, üç tane çalışıyor. Diğeri altı yüz elli watt. Modem çalışıyor. Abi of <laughs> kaç kaç kilowattlık almam lazım acaba? Jeneratör lazım abi. Sanırım öyle bir şey lazım ya. Bir de bunların online U P S'leri var. Bilmiyorum ya. Yayının devam etmesi değil de. bin iki yüz yeter mi ki? Ama üç tane monitör var abi. üç kilowatt. Benzinli jeneratör. Yok kankam, o kadar direkt değil, o kadar değil. Jeneratör mü alacağım? Sanırım almak zorundayım ya, çünkü ee, bilgisayarlar çok uzun süre açık kalıyor. Herhangi bir internet şey, elektrik gidip gelmesinde, internet dedim. Elektrik gidip gelmesinde veya voltaj düşüp artmasında ee, donanıma zarar verebiliyormuş. Anlık. Ve hani benim neredeyse günün on iki saati iki bilgisayar açık oluyor. iki mo- üç monitör, her türlü şey açık oluyor. Kaybetmek istemiyorum yani. Bak o çocuk ezmesin de benim. Ananı avradını. Ananı avradını. Pekala kardeşim. Pekala. Pekala. Ya, yapmadık demeyiz abi. Yapmadık demeyiz abi. Oğlum o neymiş öyle be? U- Utku çek oğlum. Çek evladım Utku. Bandajı doldurdu da vest bulalım ya gidip bir yerden.
Ay Curly üç lira. Yarışmacı arkadaşlara başarım diliyorum. Etinden korkanın kemiği. <laughs> Etinden korkanın kemiği. Eyvallah eyvallah. Ay Curly. Ay Curly. Aa herif ban yedi lan oyunda. Hileden ban yedi eleman. Vuramadıklarını banlatıyor mu acaba? Oğlum bilmiyorum ki. Acaba o çocuk mu ban yedi? Bence o çocuk yemedi ya. O çocuk normal sıkıyordu. O çocuğun banlık bir şey yok aslında. Şey mi var? Nerede? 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 Oğlum dikey var, bomba var. Her şeyi kaçırmışım. Yaşlanmışız ya. Seviye üç West var. Oğlum chat. Hani ben ben yaşlandım, acaba siz nesiniz? O West'i ben bıraktım oraya kankam. Alo, uyuma, uyan chat. Kankam çok alçak uçmuyor musun peki? Acar bin dokuz yüz beş üç lira. Canım hoş geldin, gözümüz yollarda kaldı hemşerim. Eyvallah eyvallah. Kankam sen bir garip uçuyorsun gibi ya. Süper göklerde kankam ama sen arada bir aşağı in ya.
<clears throat> Yeleği üste bıraktım. Hayır, yeleği üste bırakmadım. Seviye bir vest aldım orada. İlk önce seviye bir vest aldım. Ondan sonra se- seviye iki vest'e geçtim. Ama kankam yine sen bilirsin. Bir airdrop kime yeter oğlum? M K'sı olmadıkça. Gidip loot'a loot yapacağım bu arada. M K'ya mermi farmlayacağım. M K'ya mermi bulacağız. Let's go. Var. Acık, acık da buradan bulduk. Acık da burada. Acık da burada. O dört x. <clears throat> Çıkma çıkar mı diye zorluyorum da çıkmayacak gibi ya. Fazla zorlamanın alemi yok abi. Devam. O ne orada? Heh. Güzel yere geldim bu o arada.
Kankam Allah canını almasın seni ya. Ya o headshot'ı yemeyecektim M yirmi dörtten. Nasıl attı bilmiyorum ama. Herkes headshot atıyor abi, böyle bir şey yok ya. Yeter oğlum. Mesela bak ben atamıyorum yani. Body shot atalım abi, ne yapalım. Bir yasak headshot. Allah'tan o öyle uğraştım iki tane çocukla, kimse sıkmadı ya. O ölme, ölmen, yani normalde ölürdüm abi orada, ben biliyorum kendimi. Biliyorum P U B G'yi. Normalde ölürdüm yani ona sıkarken öyle. Benim motorumu çalmış çocuk ya. İdare eder miyim oğlum? E- ederim kanka. Devam. Devam devam. <clears throat> En üstü temizleyeceğiz. Sonra en buradan sonra aşağı ineceğiz en alta doğru. Safe'e doğru. Ama ilk önce en üstte olmak önemli. Yağmur da bitti. Şimdi ayak sesi de duyacağız. Tüm kayalardan doğru devam edelim de bir. altı x'im nereye düştü ya? Kankam nasıl ölmüyorsun sen daha? Nice. Adamlar böyle Allah'tan böyle üst üste gelmediler ya. Hepsi sıralı geldi. Bayağı iyiydi. Evden de bir kill çekmemiz yok mu? Evi bu arada tamamen patlatacağız şu anda. Evden çekti evi. Ama ilk önce yine şu üsttekileri vurmak istiyorum. Ondan sonra tekrar aşağı ineriz.
Çok geniş bir al- alana sahibim şu anda. Kimin nerede olduğunu biliyorum. Tamam, evi yirmi kill olmayacak, o yüzden pek fazla kasmaya gerek yok. Win alalım. Kankam tamam, attın hadi, elli tane smoke attın hadi. Bir tane de oraya at hadi. İyiydi, bayağı iyiydi bu arada ya. Bütün smoke'lar hayatını kurtardı kardeşim. On sekiz mi on yedi mi? on sekiz. Oo. Oğlum bayağı güzel oyundu be. Harbi güzel oyundu ya. Jeez.